Titan'ı olduracağız. Titan saat yanıma gel. Geldim. Bebeler. Lazer atacağım lan bebelek. Titan Caemraman gel.
Gelim. Ok.
Titan sen Titan saatin kafasını kes.
L.
Keseceğim bekle. Oldum. Ölmedim za. Ben seni olduracağım. Oldu zaten veya da gitti. Gidek. Lan kafamı takacağım. Ucu ol. Var kafam amk.
Ok.
Keneke Titan Caemraman kolunu kes ya da her yeri bir kes.
Lan tutma.
Tutma. Dane. Geldim. Aa. Lan tuamayacağım elim yok kafam gelse ne olacak emeke.